Selam. Şimdi geçmişimizdeki, çocukluğumuzdaki babamızla ilgili analize geldik. Ne şekilde analiz yaparız? Hangi soruları sorarsak oradaki anılarımızı dönüştürmeye ve değiştirmeye geçeriz. En basiti. Babanızı nasıl algıladınız? Babanız sizin gözünüzde güçsüz bir baba mıydı? Veya çok güçlü, baskıcı, otoriter bir kişiliği mi vardı? Ya da bir sorun karşısında nasıl davranırdı? Bu sorunu çözmek için mi uğraşırdı? Ya da sorundan kaçıp kendi içine kapanan bir insan mıydı? Sorunlardan uzaklaşan, çözüm odaklı değil miydi? Ya da babanızın herhangi bir rahatsızlığı var mıydı? Güçsüz müydü? Acı mı çeken bir adam olarak algıladınız? Mesela burada şunu kısaca belirtmek istiyorum. Babayı bir erkek modeli olarak düşünün. Kız çocuğun veya erkek çocuğun hayatında ilk erkek modelidir. Ve düşünün ki orada babanız acı çeken bir erkek modeli olarak algılıyorsunuz ve yetişkin olarak da bu sefer hayatınıza sürekli yardım edeceğiniz insanları çekiyorsunuz. O çocukluğunuzdaki babayı kurtaramadığınız için yetişkin hayatınızda hala o küçük çocuğun algısıyla birilerini kurtarmaya çalışıyoruz. Ya erkeklerin hayatında sürekli kurtarması gereken kadınlar olarak yansıyor. Kadınların hayatında da sürekli güçsüz erkekler ve onları sürekli toparlamaya çalışıyorlar.